Gözümüz aydın sevgilim. Yarın akşam yemeğe bekliyorlar seni.
Hayatımın en büyük müjdesi bu. Şu anda mutluluğumun sonsuzluğunu senin kadar hiç kimse anlayamaz. Yarın akşam o kadar uzak geliyor ki bana.
Yarın öğle yemeğini şehrin dışında bir yalıda yiyeceğiz. <laughs> Ailemle tanıştıracağım seni. Hiç kimsenin bilmediği ayrı bir hayatım vardır benim. Ama sen bileceksin, öğreneceksin artık. Çok seveceğine de eminim.
Eksik noksan bir şey var mı acaba?
Daha ne olsun, börekle tatlıdan akşama da ayırdım.
Sağ ol anneciğim.
Bakalım nasıl adam? Konuşkan mı, kibar mı, sevimli mi?
Başka türlü olsa ablam beğenir miydi hiç? Kendimden çok ablamın mutlu olmasını istiyorum.
İnşallah ikiniz de mesut olursunuz. Senin seçtiğin erkeği de çok merak ediyorum. Hah, geldiler. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Annem Orhan Bey.
Berhudar ol yavrum, biz de sizleri bekliyorduk.
Sizi tanıştırayım, kardeşim Meral. Orhan Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bütün huzurum, bütün sevincim bu evde annemle kardeşimle olduğum zamanlardır. Orhan böyle apayrı, böyle güzel bir hayatım olduğunu bilmiyordu. Onun için çok şaşırdı. <laughs> Bütün arzum bir gün o işleri bırakmak, yuvamın, erkeğimin kadını olmak, çocuklarımı büyütmekti. Çok şükür hepsi gerçekleşiyor.
Bizden sonra sıra Meral'de, o da evleniyor biliyor musun? Bu akşam tanışacağız seçtiği erkekle. Böyle mutlu bir yemek daha yiyeceğiz. Bu akşam da benim gözlerim dolacak sevinçten.
Meral, hadi kızım, neredeyse akşam olacak, ancak hazırlarız sofrayı. Meral, sana söylüyorum.
Kimse gelmeyecek bu akşam, gelmeyecek!
<laughs> Evlendikten sonra gazinoyu satacağım. Buradan da yalıya taşınacağım. Bundan sonra senin için, çocuklarımız için yaşayacağım. Gecikmemeliyim bu akşam, yalıya dönmeliyim. Biliyorsun misafirimiz var. Annem de, kardeşim de çok beğenmişler seni, çok sevmişler.
Ben de bir kardeş gibi seviyorum seni. Her şeyimi sana borçluyum. Minnettarım. İyiliklerini ömrümce unutamam. Ödeyemem. Ama evlenemem seninle.
Niçin? Neden?
Hiçbir şey sorma bana. Ayrılmamız lazım Serap. Artık arkadaş bile kalamayız.
Dur biraz. Birdenbire değiştin. Hayatında bir başkası mı var?
Hiçbir şey sorma dedim. Seni daima hatırlayacağım, mutluluğun için dua edeceğim.
Ölebilirdim o an. Hala ölebilirim, ölmek istiyorum.
Yaşayacağız. Kaderin hiçbir zulmü öldüremeyecek bizi, ayıramayacak.
Bir daha görmeyeceğiz birbirimizi.
Meral,
Sen ablama aitsin, ablamla evleneceksin. Kader bizi daha tanışmadan, birbirimizi sevmeden önce ayırmış. Seni ablamın elinden alamam. Taparcasına sevdiğim bir insanı bile bile mahvedemem.
senden ayrılamam. Beni senden ölüm ayırır ancak.
Bir daha görüşmeyeceğiz. Sakın arama beni. Arasan da yokum. Git, bekletme ablamı. İçimizde hiç değilse o mesut olsun, bunu çoktan hak etmişti, çoktan!
Meral, dinle beni.
Hayır, hayır!
Yanılmamışsınız. Bir sevgilisi varmış Orhan'ın.
Nerede şimdi?
Salonda.
Dön buraya! Yüzünü göstermeye utanıyor musun kahpe? Dışarıya çıkın! Yalnız bırakın bizi! Bu gazinoya ilk defa bir alçak, bir namussuz olarak gelecektin demek! Beni kalbimden sen vuracaktın demek!
Korkunç bir tesadüf bu. İnan ki bilmiyordum, bilmeden sevdim.
Sonradan öğrendin, evime getirip tanıştırdım. Bile bile tekrar nasıl buluşursun?
Son defa gitmiştim abla. Ayrılmak, veda etmek için gitmiştim.
Yalancı! Namussuz köpek! Bana borcunu minnetini böyle mi ödeyecektin, nankör yılan!
Abla!
Sus diyorum!
Öldürecek misin kardeşini?
Böyle vicdansız, ahlaksız bir kardeşim yok benim! Geberteceğim!
Kimsenin suçu günahı yok. Gücün yetiyorsa kadere saldır.
Defol! Bir daha yüzünü görmeyeceksin Orhan'ın, yoksa parçalarım seni!
Seni de görmeyeceğim. İçimdeki bütün sevgini öldürdün abla!
Ablanı bu defalık affet. Bunca sene bir fiske vurmadı sana. Az emek vermedi.
Bir gün bütün borcumu ödeyebilmek için yaşayacağım.
O uğursuz gün anlamıştım her şeyi. Orhan da sen de perişandınız. Sonra da ağlamıştın. İçime doğmuştu zaten. Gitme yavrum, gitme Meral'im. Beni de öldürme.
Bu evde duramam artık, onun ekmeğini yiyemem!
<laughs> Yavrum, canım kızım, gitme Meral'im. Evlat acısıyla, evlat matemiyle yakma beni.
Evinden ilk ayrılan ben değilim, ölecek de değilim!
Evlat sahibi olunca anlarsın anacığının çektiklerini. Beni seviyorsan, bana acıyorsan gitme! Nereye gider, ne yapar, nasıl yaşarsın bir başına?
Bana sonradan kusturduğu ekmeği kazanmak için ne yapmış ablam? Ben de onu yapacağım!
Gitme yavrum, gitme Meral'im, gitme kızım! Kızım, Meral'im, Meral'im!
Orhan Bey henüz gelmedi efendim.
Haber de göndermedi mi?
Hayır efendim.
Telefonda mı etmedi?
Etmedi.
Evine adam gönder, Orhan'ı mutlaka bulup getirsinler.